Nihayet büyük gün geldi çattı. Sandık başlarında güler yüzlü liderler ve ürkek seçmenler kuyruk oldular. İlk kez C H P dışında da seçenekleri vardı. Ankara Sümer Sokağı yurdun dört bir yanından telefonlar yağıyordu. Başta tüm telefonların bir tek ortak mesajı vardı. Seçimleri kazanıyoruz. Ama saatler geçtikçe gelen mesajlar da değişir oldu. Sandık başlarında bir şeyler oluyordu.
Evet, genel merkezdeydim. Ee, ilk başlarda işte seçimler başladı. Ee, sandıkların kapanması veyahut da seçim müddetinin sona ermesine yakın e, illerden haberler geliyordu ve çok müsbetti. Demokrat Parti'nin kazandığı haberleri geliyordu. E, sandıklar açıldıktan sonra, daha doğrusu sonradan duyduğumuza göre pek çok yerde bu sandıklar kaçırılıp e, vilay, valiliklere götürülüp veyahut gizli yerlerde e, saklanıp tekrar e, açıklandığı zaman durumların ters döndüğü haberleri de geliyordu telefonlardan.
Seçim gününde sandıkları dolaştım ben kırk altıda. Orada çok yerde, çünkü kanun hükmü icabı açıktır rey. Tasnif gizli. Jandarma silahıyla orada baskı yapıyor. Bir defa bütün te, e, hakim olan para bakımından, devlet otoritesi bakımından hakim olanlar sandık başında. Kime veriyorsun? Teyyare hırsızı Bayar'a mı rey vereceksin? Milli mücadele kahramanı Atatürk'ün yakın arkadaşı İnönü'ye vereceksin. Rey verenlere karşı söylenen söz buydu. Ve o devrede biraz ne karışıyorsun ben istediğimi verim diyenlere ve diğerlerine cesaret verici harekette bulunanlara karşı ağır muamele yapılıyor. Al jandarma bunu götür karakola deyip karakola götürülenler de vardı.
Ben o tarihte Manisa'nın Soma ilçesinde yargıç yardımcısı olarak bulunuyordum. Manisa'daydım. Seçimlerden sonra yapılan hilelerin nasıl yapıldığını öğrenmek için arkadaşlarımdan rica ettim. Bana belediyede sandıkların getirildiği bir odada dolabın içinde tasnif mazbatalarını gösterdiler.
O dolabın arkası kontrplak idi ve duvar yoktu. Kontrplağı çıkarıyorlar. Mazbatalar dolaptan alınıyor. Tekrar yerine başka değiştirilmiş mazbatalar veriliyor.
Sonuç tam bir fiyaskoydu. Türkiye'nin ilk çok partili seçimine hilenin lekesi karışmıştı. Tek parti döneminden kalma seçim yasası gereği seçmenler oylarını herkesin gözü önünde açık olarak sandığa atmışlar ve bu oylar sandık kurullarınca herkesten gizli sayılmıştı. Hile kaçınılmaz gibiydi. Mazbatalar çalındı, sandıklar kaçırıldı, oylar değiştirildi, seçmenler dövüldü. D P Genel Merkezi'ndeki zafer sarhoşluğu karanlık bastığında yerini hayal kırıklığı ve isyana bırakmıştı.
Demokrat Parti merkezinde müthiş bir hiddet ve müthiş protestolar. Türkiye'nin her tarafından adamlar geliyordu. Her tarafta hile yapıldığını söylüyorlardı. Yani böyle bir kaynaşma havası oldu.
O gece gelen meraklı telefonlardan birinin ucunda da Adnan Menderes vardı. Aydın'dan ve Kütahya'dan aday olmuştu. Doğum yeri Aydın'da endişe içinde sonucu bekliyordu. Ama sonuç hüsrandı. Aydın'da kaybetmişti. Ankara'ya eşine telefon etti. Toparlan, Aydın'a çiftliğe dönüyoruz dedi. Ancak telefondaki ses seçimi Kütahya'dan kazandığını söylüyordu.
Ya sen Kütahya'dan seçildin dedim.
Evet.
Bak dedi, şaka yapıyorsun dedi. Pek hoş bir sakal dedi.
Öyle miydi?
<laughs> Aynen. Pek hoş bir sakalı gelinceye saklasaydın dedi.
Kütahya'dan kazandığını öğrenince o Adnan Bey gitti, o meyus Adnan Bey gitti. Yeni bir heyecan, yeni bir şevk, yeni bir neşe, yeni bir moral kazanan Adnan Bey geldi.
C H P Genel Merkezi'ne gelince başta orada da neşesiz bir gece yaşanıyordu. İlk gelen haberler hiç de iç açıcı değildi. Herkes ne yapılacağını soruyordu. Ama Taşra'daki çoğu C H P örgütü sandık başlarında yapacağını yapmıştı bile. C H P'ye göre İnönü adil bir seçim istiyordu. Fiyaskonun nedeni seçim sistemi ve Taşra'daki bürokratların kötü alışkanlıklarıydı. Ama D P hiçbir zaman İnönü'nün gerçekten dürüst bir seçim istediğini kabul etmedi. Yapılan tüm hilelerden birinci derecede İnönü'yü sorumlu tuttu.
O seçimler bin dokuz yüz elli seçimleri kadar dürüst olmadı. Kanım o. Ve o vakit biz bir takım seçim sandıklarını ırmakta da bulduk. Akılsızca değiştirilmiş ve atılmış. Eğer o seçim bin dokuz yüz elli seçimleri gibi dürüst bir seçim olsaydı Halk Partisi kazanırdı.
Aslında seçim hilesiz de olsa D P'nin kazanma şansı yoktu. Çünkü yeterli sayıda aday çıkaramamışlardı. Yine de Demokrat Parti kırk altı seçimlerini daima bir propaganda konusu yaptı. Artık arkasında bir kitle desteği vardı. Gerçi seçim sonuçlarına göre dört yüz altmış beş milletvekilinden altmış ikisini kazanabilmişlerdi ancak Demirkırat halkı peşine taktığının farkındaydı.
Ertesi günü Demokrat Parti'ye bütün köylüler geldi. Ağlayanlar, birbirini boynuna sızında. Artık bundan sonra rey sandığına gitmeyeceğiz. Bizi saysınlar, biz sayılacağız. Eğer gitmek lazım gelirse bizi Ankara'ya kadar götürün. Ankara'ya gidelim. Rey olarak bizi saysınlar. Biz rey olalım. Bu heyecanı kaybetmemek için biz mecburduk Demokrat Parti olarak mücadele yapmaya.
Yeni bir dönem açılmıştı. Asıl her şey bundan sonra başlayacaktı. İyi niyet vardı ancak deneyimsizlikler, kötü alışkanlıklar, e, yanlış anlamalar ve eldeki iktidarı kaçırma telaşı vardı. Her iki tarafta nasıl sonuçlanacağını bilmediği bir mücadeleye kayıyordu. Nerede biteceği bilinmeyen bir döneme giriliyordu.